Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben parkurunu bu. Şimdi bu domuzu mor bloğa getirmeye çalışacağız. Umarım ölmeyiz. Ölürsek eşyalarımız gider. Sonra kendi videomda rezil olurum. Aslında domuz ölse bir şey olmaz. Bay bay. Başardım. Şimdi biraz domuz sürüşü zamanı. Gel. Lan bu parkuru da domuzla geçmeliymişim. Şaka mısın? Neyse arkadaşlar, yine de eğlenceliydi. Bay bay.